Herkese merhaba. Parmak Yalatan Yemek Tarifleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında tavuk yapacağım arkadaşlar. Malzeme listemizi videomuzun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk kilogramlık bir tüm tavuğumuz var. sekiz on parçaya böldürdüm. yüz gram tereyağımız var. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçamız, bir su bardağı su, altı diş sarımsak, elma dilimi olacak şekilde doğradığım patateslerimiz var. dört adet kuru soğanımız var. Bunları ortadan artı şeklinde kestim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kajun baharatı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyonumuz var. bir adet borcam. Fırın pişirme kağıdımız var, yağlı kağıt ve üzerini kapatacak şekilde de alüminyum folyomuz var. Yemeğimizi hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle salçamızı sulandıracağız arkadaşlar. Bir bardak suyumuzu kabımıza ekliyorum. Salçamızı güzelce karıştırıyoruz. Bunun içerisine çok az bir şey sıvı yağ da ilave edebiliriz. Ben şöyle bir, bir yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ekleyeceğim. Tavuklarımızı içerisine alacağım. Gördüğünüz gibi derisi merisi her şeyi var arkadaşlar içinde. Hiçbir şeyini ayırmadım. Çünkü buna lezzet katacak olan derisi. Şimdi soğanlarımızı şöyle yerleştireyim. Patatesleri aralara yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi dört adet orta boy patatesimiz vardı. Sarımsaklarımızı da yerleştiriyorum. Şöyle birer tane. Şimdi baharatlarımızı, önce tuzumuzu şöyle eşit bir şekilde, kekiğimizi kırmızı tatlı toz biber, kimyonumuz var bir çay kaşığı, kajun baharatımız var, pul biberimiz var, zencefil bir çay kaşığı, bir çay kaşığı kadar da karabiberimiz var. Şimdi ne yapıyoruz? Salçalı suyumuzu eşit olarak her tarafına gezdiriyoruz. Tereyağımızı da şöyle her tarafına eşit olarak dağıtıyoruz. Yaklaşık yüz gram tereyağımız var. Şimdi üzerini kapatacağız. Yağlı kağıdımızla kapatıyoruz. Üzerine de şu şekilde alüminyum folyomuz var. Tamamen kapanmasına gerek yok. Maksadımız üstünün pişerken yanmaması arkadaşlar. Tavuğumuz hazır. yüz seksen derece fırında yaklaşık bir buçuk saat pişireceğiz. Daha sonra üzerini açıp üzeri kızarması için de bir on dakika kadar, on on beş dakika pişireceğiz. Yaklaşık bir saat kırk beş dakikada yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimizi fırınımıza koydum. Orta rafta fan ayarında yüz seksen derecede bir buçuk saat pişireceğiz. Daha sonra üzerini açıp bir on on beş dakikada kızarması için pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, bir buçuk saattir pişen tavuklarımız gördüğünüz gibi hala pişiyor. Şimdi üzerine folyosunu açacağım ve Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Tavuklarımız bir buçuk saattir bu şekilde pişti. Üzerinin alüminyum folyosunu aldım. Hala suyu var arkadaşlar. Fokur fokur kaynıyor gördüğünüz gibi. on beş dakika üzeri kızarsın diye pişireceğim.
Fırında tavuk yemeğimiz pişti. Bir buçuk saat üzeri kapalı, on beş dakikada üzeri kızarsın diye pişirdim. Şu anda yemeğimiz hazır. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis tabağına alacağım. Suyuna ekmeği banıp banıp yemek lazım. Soğanlar da helva gibi olmuş gördüğünüz gibi. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi servis tabağımıza alacağım. Harika görünüyor. Fırında tavuk yemeğimizi servis tabağımıza aldım. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Bir kalite kontrol yapacağım şimdi. Bakalım nasıl pişmiş mi pişmemiş mi? Gördüğünüz gibi içi dışı her tarafı güzelce pişmiş arkadaşlar. Adeta dağılıyor. Soğanlarımız aynı şekilde, patatesler. Tadı, tuzu, baharatı, yağı gerçekten çok nefis olmuş arkadaşlar. Bu tarifimi mutlaka deneyiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum önerilerinizi ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Bir emoji dahi olsa yorum koyarsanız çok sevinirim. Kanalıma desteklerinizi esirgemeyiniz. Bütün yorumlara mutlaka cevap veriyorum. Başka yemek tarifi videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.